Herkese selam. O hisse yüz otuz T L olur mu? Formasyon çalışırsa o hisse yüz otuz T L olur mu? Kanalımızın takipçileri biliyor. Benim bu şekildeki sorularım meşhurdur. Daha sonra bir video daha yaparım. O hisse yüz otuz T L oldu diye biliyor arkadaşlarımız. Şimdi bir hisse senedimiz var. Bu hisse senedimizde bir formasyon var. Bu formasyon çalışırsa olur mu olmaz mı? Olurunu olmazını bu videoda tüm detaylarıyla göreceğiz. Bugün Borsa İstanbul'da on sekiz hisse senedi tavan oldu. Katıldaki arkadaşlarım biliyor, bu hisselerden sekiz tanesi günlük takası pozitif hisseler listemizdeydi. Takas analizi bize doğru sonuçlar vermeye devam ediyor. Çünkü borsanın temel kuralı alıcısı olan, daha doğrusu güçlü alıcısı olan hisseler yükselir. Takas analizi dediğimiz şey bir hissenin alıcısı güçlü mü, zayıf mı ona bakmaktır. Bazı arkadaşlar takası analizini önemsemezler. Daha doğrusu bu işi bilmeyen bazı arkadaşlar değil. Şimdi sizin bir dükkanınız var. Dükkanın yüzde birine ortaksınız. Yüzde doksan dokuzuna başkası ortak. Yüzde doksan dokuzuna ortak olan kişi diyor ki ben bu dükkanı satacağım diyor. Alıcılar da var. İki tane alıcı var. Bir tanesi Ali Koç, diğeri Köylü Mehmet Ağa. Köylü Mehmet Ağa borç aç bir yerden sağdan soldan faizden para bulmuş gelmiş. Parası var ama ötekisi de Ali Koç. Şimdi Ali Koç'un dükkanı almasıyla Köylü Mehmet Ağa'nın dükkanı alması aynı mı? İşte takas analizi bir şeye yaramaz diyen insanlar aynı diyor yani. Eş olaya bu şekilde bakıyorlar ve büyük yanılgı içerisindeler. Dolayısıyla takas analizi bizi şaşırtmamaya devam ediyor. Bugün incelemesini yapacağımız hisse de yine takas analizi pozitif olan bir hissedir. Nasıl pozitif olduğunu size detaylarıyla göstereceğim. En az bugün anlatacağımız konu kadar önemli başka bir konu daha var arkadaşlar. Bu da her devrin kendine göre özellikleri vardır. Biz de yaşadığımız devri doğru okumamız gerekir. Her devrin özellikleri vardır dedik. Bazı devirlerde internet yeni icat edilmiş. Bazı devirlerde telefon, bazı devirlerde bilgisayar yeni icat edilmiş. İnternetin yeni icat edildiği bir devirde hangi yatırımcı internetle ilgili doğru adımlar, doğru hamleler atmışsa daha sonra bunun meyvelerini toplamıştır. Şu anda da bizim yaşadığımız devrin en önemli olayı yapay zekadır. Dünyanın devleri en büyük yatırımlarını yapay zekaya yapmaktadır. Biz de Borsa İstanbul'da işlem yapan insanlar olarak Bu yapay zeka silahından Nirvana seviyesinde en üst seviyede yararlanmamız gerekir. Yararlanmazsak ne olur? Devrin gerisinde kalırız, rakiplerin gerisinde kalırız. InvestingPRO işte bize bu yapay zekanın Nirvana seviyesinde yararlanmamızı sağlıyor. Burada iki çeşit InvestingPRO'da yapay zeka var. ProPicks A I bölümünde hisse seçimi yapıyor her ay. Yapay zeka, hiç uğraşmanıza gerek yok. Makina sizin adınıza hisse seçimi yapıyor. Siz de neden seçtiğini de anlatıyor orada. Kafanıza yatar yatmaz bakarsınız. Bunun dışında on bir ülkeden de ayrıca hisse seçimi yapıyor. Ee, o ülkelere de yine o hisselerle ilgili hiçbir bilginiz olmasa dahi bir fikir edinebiliyorsunuz. Öte yandan Warren A I bölümü var e, programın. Burada hissenin adını yazıyorsunuz. Hissenin seceresini size saniyeler içerisinde çıkarıyor ve önünüze bir rapor çıkarıyor. Ahmet'e, Mehmet'e bu hisse iyi mi kötü mü diye sormaya gerek yok. İnsan duygularından arınmış bir şekilde. Öte yandan bu yapay zeka kadar, en az yapay zeka kadar önemli bir fonksiyon daha var. O da hissenin adil değerini size sunuyor. İçsel değer derdi eski yatırımcılar Warren Buffett, onun hocası Ben Graham hep içsel değeri aramışlardır. Çünkü derler ki o, o yatırımcılara göre borsada günlük bazda bazı sebepten dolayı hisseler çok e, yükselebilir ya da fiyatları düşebilir ama adil değerine ulaşır derler. İşte özellikle ben çocuğuma, e, evladıma hisse senedi bırakacağım, uzun yatırımcı olacağım diyen insanlar bu adil değere dikkat etmesi gerekir. Onun dışında da bir dünya özellik var InvestingPRO'da. İşte bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklarsanız InvestingPro'nun mevcut indirimlerine ek yüzde on beşlik ekstra bir indirime sahip olabiliyorsunuz. Çünkü bizim Investing'le anlaşmamız bu yönde. Şimdi arkadaşlar bugün incelemesini yapacağımız hisse senedine geçelim. Hisse senedimizin adı Taten, Tatlı Pınar Enerji. Hisse senedi en fazla seksen beş lira seviyesini görmüş. Ondan sonra bir düzeltme yapmış. yirmi altı liraya düzeltme yapmış. Şu anda altmış beş lirada orta seviyelerde sayılır, yukarı yönlü hareket ediyor. Şimdi şurayı biz otuz lira olarak kabul edersek, bu şurada bir çanak oluşumu var. Formasyonumuzun adı çanak kulp formasyonu. Şurada e, şurayı otuz lira olarak kabul edersek çanağın zirvesi arkadaşlar seksen lira. Yani otuz liradan seksen liraya gidebilmesi için bu hisse senedinin elli liralık bir hareket yapması lazım. E işte bu seksen liranın üstüne de bu formasyon bunu söyler. Bu çanağın içi kadar yukarı yönlü hareket ederdi. Bu seksen dört lira değil de seksen lira baz alalım. Düz hesap olsun.
Ne olur? yüz otuz lira. İşte yüz otuz lira olur mu diye sormamızın sebebi bu. Hisse senedine baktığımız zaman zaten yukarı yönlü bir hareket içerisinde olduğunu görüyoruz. Ne zamandan beri? E, Mart ayından beri bu hisse senedi pozitif zaten. Ve şurada R S I üst bölgede bu beyaz çizginin üstünde olması pozitif bölgede olduğunu gösteriyor. Öte yandan yirmi bir günlük hareketli ortalamasının üzerinde olması da bu hisse senedini teknik olarak pozitif olduğunu gösteriyor. Burada bir şey daha ifade etmek istiyorum. Bir hisse senedini orta uzun vade takip ediyorsanız yirmi bir günlük hareketli ortalama çok önemlidir. Ne yapılır? Ben şunu yapıyorum daha doğrusu. Ben kendi yaptığımı söyleyeyim arkadaşlar. yirmi bir günlüğü takip ediyorum. Şimdi bir hisse senedini uzun vade takip ediyorsanız mutlaka bunu hiç satmam diye bir şey yok. Satabilirsiniz ama takipten vazgeçmesini. Hisse senedini arkadaşlar yirmi bir günlüğün altına düştüğü zaman satarsınız. Sonra ama izlemekten vazgeçmezsiniz. yirmi bir günlüğün üstüne tekrar çıkarsa tekrar alırsınız. Çıkmazsa elveda artık, yapacak bir şey yok. E, bu şekilde hem zarar etmemiş olursunuz hem de hisse senedi yukarı yönlü hareket ediyorsa siz de harekete katılmış olursunuz. Bu da aslında uzun vadeci bir yatırımdır. Yani uzun vade deyince biz genelde klasik anlamda ne anlarız? Hisseyi alırız, hiçbir şekilde satmayız, bekleriz. Arada bu şekilde belli e, prensipler içerisinde bunu yapabilirsiniz. Bu hisse senedinde e, zaten takası pozitif dedik. Takası pozitif olduğu için yirmi bir günlüğün altına düşmüş olsa dahi takası pozitifse gerçekten bunun toparlanması gerekir. Toparlanması gerekir. Toparlanır. Toparlandığı zaman da e, hisse senedinde yukarı yönlü hareket devam eder. Detaylarına bakalım. Hisse senedi F K oranı yirmi beş, e, ödenmiş sermayesi iki yüz seksen, net karı zararda bir hisse senedi. Bize niye zararda hisse senedini anlatıyorsunuz demeyin. Açık açık söylüyorum. Ben bunu karından zararından dolayı değil, takasından dolayı anlatıyorum. Takasını da biraz önce biraz sonra göstereceğim size. Bu hisse senedi bugün bizim e, takip listemizde yer alıyordu. Yani takas pozitif hisseler listemizde yer alıyordu ve hisse senedi e, tavan olan hisselerden bir tanesiydi. Bugün sekiz tane hisse vardı. Bir tanesi de buydu. Şimdi hep söylüyoruz ya takası pozitif, takası pozitif. Ne kastediyoruz? Ee, oradan kastettiğimiz şey şu arkadaşlar. Göstereyim şu. Şu anda ta, e, takas analizine bakıyoruz hissenin. Burada bireysel yatırımcı var. Bireysel yatırımcının bu hisse senedini sürekli sattığını ve satmaya devam ettiğini görüyoruz. Peki kim alıyor? Kurumsal yatırımcı alıyor. İşte burada kurumsal yatırımcının aldığı, bireysel yatırımcının sattığı hisseler takası pozitif hisselerdir. Burada alıcılar güçlü, Satıcılar zayıftır. Dolayısıyla bu hisse nedir? Takası pozitif bir hisse senedidir. Bu videonun konusu olmasının sebebi de budur. Yani tavan olması, şu olması, bu olması, yok işte buradaki oluşturduğu formasyon falan hepsi benim için ikinci plandadır. Arkadaşlarım çok iyi bilir. Benim için birinci planda olan şey takas analizidir. Alıcısı olması lazım. Birinci madde. Ha, alıcısı var. Ondan sonra diğer şeylere bakarım. Alıcısı yoksa dönüp bakmam bile o hisse senedine. Tabii ki benim burada anlattığım şeyler de, düşünceler de bir fikirdir ve hiç borsada biliyorsunuz hiçbir şeyin garantisi yoktur. Her şey kurşun kalemle yazılıdır. Benim tam tersi söylediğim şeyler de olabilir. yüz otuz lira olacak dediğimiz şey otuz lira olur arkadaşlar. Olmaz diye bir şey yok. Dolayısıyla hiçbir şekilde anlattığım şeyler yatırım tavsiyesi değildir. Bunun altını kalın çizgilerle çiziyorum. Ve şunu da söylüyorum. Yani ben burada gidin bu hisseyi alın falan diye de bir şey anlatmıyorum. Zaten bu şekilde küçük yatırımcı çok fazla hisseye doluştuğu zaman o hisse senedi de yürümüyor. Aslında bir noktada bindiğimiz dalı kesiyoruz. Takas analizi ile ilgili takas bozulmuş oluyor. Ee, belki de genele yapacağım bu videoların sayısını da azaltmayı düşünüyorum. Artık yavaş yavaş tamamen katıla özel video yapmayı da düşünüyorum. Böyle de bir fikrim var. Bakalım ileriki dönemlerde ne olacak. Aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.